Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Snopy V on dokuz direksiyon setini bilgisayarda herhangi bir oyunda nasıl e, ayarlayabileceğimizi göstereceğim. V on dokuz direksiyonum burada, Snopy marka, vitesi pedalı da yanında. Şu an bilgisayarda ayarlı bir şekilde. Bakın gaza bastığımda gidiyor, frene bastığımda duruyor. Vitesi ileriye attığımda vites yukarıya doğru artıyor. Geriye doğru attığımda ise düşüyor. Sağa sola çevirdiğimde de gidiyor. Artı feedback dediğimiz motor titreşimini de direksiyonda hissedebiliyorum şu an giderken. Bakın sağa sola da dönüyor. Tabii ki de bize de çarptılar. <laughs> Frene basıyorum diyorum. Ayarlamaları nasıl onları göstereceğim. İlk önce bu direksiyonu tanıtmamız için bir program gerekiyor. Bu program X üç yüz altmış C programı. Nasıl indirebilirsiniz? Google Chrome'a X üç yüz altmış C yazıp bu siteye giriyorsunuz. Kendi sitesidir. Şuradan Download for All Games tıklıyoruz. İndirme yapıyoruz. R A R'ı açtıktan sonra içerisinden bir exe çıkacak. Bu exe'yi istediğiniz oyunun dosya klasörünün içerisine attığınızda oradan ayarlamaları yapacağız. Şu şekilde bugünlük Forza Horizon beş için göstereceğim. Forza Horizon beşin dosya klasörleri bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Aşağıya ben X üç yüz altmış C programını atmışım. Hangi oyuna girmek istiyorsanız, ayarlamak istiyorsanız X üç yüz altmış C programını onun içerisine atmanız gerekiyor. Sonradan bunu sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırmanız gerekiyor. Şöyle bir ekran gelecek bizim karşımıza. Şöyle bir ekran geldikten sonra ne yapıyoruz? Sizde böyle görünmeyecek. Clear olarak gözükecek. Yani buralar atanmamış olarak gözükecek. Ne yapacağız? Bu yukarıdaki trigger yazan yeri gaz pedalı olarak ayarlayacağız. Trigger'a tıklayıp record deyip pedalımıza basacağız. Bastığımız zaman şu sağdaki yer oynuyor fark ettiyseniz. Yani hassas olan yer gaz olarak, diğer karşı tarafını ise fren olarak ayarlayacağız. Frene bastığımızda o imleç bakın nasıl yukarıya doğru çıkıyor. Altındaki bumper yazan yeri de vites olarak ayarlayacağız. Sol taraf, yani şu gördüğünüz yer geri vites, sağ tarafı ise ileri vites olarak ayarlayacağız. Üstüne tıklayacağız. Vitesi geriye doğru çekeceğiz. Geriye çektiğimizde orası atanmış olacak. Aynısı ileri vites içerisinde geçerli. Şu an aldı. Direksiyonun sağa sola çevirmek için şu alttaki butona geliyoruz. Bir kere tıklıyoruz. Yanıp sönüyor. Vitesi moddayken sağa doğru çeviriyoruz. Öteki tarafa tıklayıp, yani sol taraftaki imlece tıklayıp bu sefer sola doğru çeviriyoruz direksiyonu tam tur ve atanmış oluyor. Bakın sağa sola çevirdiğimde oradaki yeşil artı sağa ve sola doğru gidiyor. Modu kapatırsanız normal tuş olarak algılar. Modu açarsanız eğer e, hassas bir şekilde gider. Oyunlarda da hassas bir şekilde direksiyon e, döner. Diğer tuşları, renkli tuşları da direksiyonun üzerindeki bir, iki, üç, dört, beş ve buradaki sayılı numaralara atayabilirsiniz istediğinizi. Bunları yaptıktan sonra oyunun içerisine giriyoruz. Oyunun içerisinde ayarlanmış oluyor. Bazılarında ayarlanıyor, bazılarında çalışmayabiliyor. Çalışmadığında da ne yapıyoruz? Ayarlara giriyoruz. Oyunun ayarlarından da ayarlamamız gerekiyor. Buradan ne yapıyoruz? Forza Horizon beş için kontrollere giriyoruz. Girdi eşleşmeyi değiştir diyoruz. Buradan gaz, fren, sola çevir, sağa çevir var. Buradan da aynı şekilde gaza iki kere tıklayıp bizden tuşa basmamızı isteyecek. Buradan ne yapıyoruz? Gaza basıyoruz.
Gazı ayarlamak için. Freni ne yapıyoruz? Frene iki tıklıyoruz. Yine bizden tuş atamamızı istiyor. Bu sefer frene son e, sonuna kadar bastırıyoruz ve atamış oluyor. Yine sola çevir kısmı. Sola çevir kısmı yine direksiyonu sola doğru yatırıyoruz. Oraya tıkladıktan sonra ve ataması sağlanıyor. Sağa çevirde de aynı şekilde sağa çeviriyoruz ve oraya atanmış oluyor. Bazen bazen sağa sola çevirdiğimizde algılamayabiliyor. Ee, burada da modu kapatıp sağa sola çevirip sonra modu açmamız gerekiyor. Sonra el frenini istiyorsanız atayabilirsiniz. El frenini atayabiliyorsunuz. Aşağıda korna var, harita var. Kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Sola bak, sağa bak, ileri bak. Aşağıda vites yükselt, vites düşür var. Bunları da ayarlamamız gerekiyor. Vites yükselti iki kere tıklıyoruz. Sonra vitesi ileriye doğru alıyoruz. Oraya R B olarak atanmış oluyor. Vites düşür kısmı da geriye doğru atadığımızda L B olarak atamış oluyor. Bu şekilde oyunun içerisinde e, ayarları, ayarları da yapmış oluyoruz. Ve alttan sol alttan kaydete bastığımızda bu ayarlar kaydedilmiş oluyor. Ve oyun içerisinde de bu ayarlarla oynayabilirsiniz. Bakın direksiyonu çeviriyorum. Direksiyon çevriliyor. Tabii ki de direksiyon e, modelinize göre hassasiyeti de farklılaşıyor. Bu farklılaşmaya nasıl bir çözüm getirebilirsiniz? Ayarlar kısmından yine kontrollere, pardon, kontrollere değil, gelişmiş kontrollere gireceksiniz. Buradan direksiyonun ölü noktasını kendinize göre, oyun içerisindeki deneyiminize göre e, ölü noktasını, yani şu an elimizdeki Snopy direksiyonu yüz seksen derecelik olduğu için doksan derece sola, doksan derece sağa doğru dönmüş oluyor. Ee, bunun da tabii ki de ölü noktaları bulunuyor. Mesela az bir şey çevirdiğinizde oyunda algılayamıyor. Bu algılamayı buradan kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Gaz içinde var, fren içerisinde de var, direksiyon içinde var. Direksiyonun hassasiyetini buradan ayarlayabiliyorsunuz. El freni, birçok şeyi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.